Herkese selamlar, ben geldim. Bugün sizinle birlikte Mayıs ayı okuduklarımızı çekeceğiz. Yani yine farklı bir arka plandayım. Çünkü ben kitap yorumları yaparken böyle sandalyenin üzerine oturmaktansa işte bir koltuğa ya da şu anki gibi, şu anda oturduğum gibi <laughs> bir mindere oturmayı daha çok seviyorum. Yani böyle daha rahat bir şekilde anlatabiliyorum diye düşünüyorum. Ama saçma bir şekilde iki keredir de e, yorum videolarında gece saat birde çekiyorum. Mesela geçen sefer de birde çektim. E, birde biraz beyin aktivitelerim yavaşladığı için <laughs> sanırım birkaç şey yanlış söylemişim. Hatta kitabı kitabı ya kitabı yanlış göstermişim. <laughs> Yani serinin dördüncü kitabını gösterip ikinci kitabını anlatmışım. Yani o yüzden e, biraz sarhoş gibi oluyorum sanırım. Zaten Mayıs ayında çok fazla kitap okumadım arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Mayıs ayında zaten şu kadar kitap <laughs> okumuşum. Yani dört. Haziran'ın şu an yirmisindeyiz. Kaç tane kitap okudum? Sıfır. Bu aralar kitap okuyamıyorum. Yani olmuyor. Umarım tekrar eski Dilan'a geri dönebiliriz diye düşünüyorum. Öyle yani. O yüzden böyle biraz şu kitaplar hakkında konuşacağız. Ee, mümkün olduğunca yine seksen dakikalık video değil de böyle bir yirmi dakikalık böyle bir yemek yerken ya da bir yerden bir yere giderken kulaklığı takıp beni dinleyebileceğiniz bir video olur. Bu arada bu arka plan mı yoksa koltukta oturduğum arka plan mı? Hangisi daha çok içinize sindi? Bunu da bana yazarsanız çok sevinirim. Ona göre ilerleriz yani. Şimdi arkadaşlar ilk kitabımız Düşen Ayın Uyanışı. Şimdi öncelikle size kitabın içini göstereyim. Çok iyi değil mi? Bayağı iyi yani. Şimdi bu kitap arkadaşlar o kadar karışık bir kitap ki hem kitabın konusu çok <laughs> karışık hem biraz bir yere kadar anlatımı çok karışık kitabın dili yani. O yüzden inanılmaz derecede konuyu basite indirerek anlatmaya çalışacağım size. Şimdi bu kitapta isyancı bir grup var. Grubun ismi de Fear the Art. Fear the Art diye bir grup. Ve bu grubun suikastçısı, hatta en güçlü suikastçı diyebiliriz, Rave. Rave'in işi öldürmek, karşısında işte kim çıkarsa gözün yaşına bakmadan şak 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 diye öldürüyor arkadaşlar. Ama Rave karakteri bu yaşına kadar birçok şeyini kaybetmiş, çok fazla acısı olan, kaybı olan bir karakter. O yüzden zaten okuyunca da onu hissedebiliyorsunuz. Ve daha sonra kraliyet ailesi de çok güçlü bir ödül avcısını buluyor ve diyor ki git Rave'i bul ve bize getir. Daha sonra bu ödül avcısı da Rave'i bulmadan önce Rave'in çok değer verdiği bir şeye zarar veriyor.
Ve Rave deliriyor tabii ki de. Diyor ki hıncımı senden alacağım. Daha sonra bunların bir e, çatışmasını okurken Rave bir anda kraliyetin önünde kendini idam ettirirken buluyor. Çünkü Allah'ım ne söylesem spoiler olacak bu kitapta şu anda, yani çok köşelerinden dönmeye çalışıyorum. Belirli sebeplerden dolayı diyeyim. Rafe e, öldürülecek. Yani ölüm sebebi de ejderhalar onu yiyecek. Bu kitapta ejderhalar da var bu arada, söylemiş miydim? Şimdi söyledim. Böyle en sevdiğim şeydir ejderha. Ve ejderhalar bizim kızı yiyecek arkadaşlar. Ve kitap oradan sonra başlıyor. Bir tane de erkek karakterimiz var. Kaan. Kaan'ın dört tane daha kardeşi var. En başta da kral var. Ve bu dört kardeş de farklı eyaletlerde krallık yapıyor, yani bölünmüş şekilde. Bunun, bunun başka bir ismi vardı, şu an unuttum. Yani hepsi bir diyara hükmediyor gibi düşünün. Sonra, daha sonra Kaan kendi babasını öldürüyor. Öldürdükten sonra da onun tacı da, onun yükleri de her şey tabii ki de üstüne biniyor. Bir şekilde Rey ve Kaan'ın yolları kesişiyor diyebiliriz. Ee, Kaan benim için kesinlikle green flag dediğimiz, yani bütün yeşil bayrakları sallayabileceğim müthiş bir karakter ve baştan sona kadar bizim kızın yanında oldu, onu korudu ve dedim ki sen nasıl bir adamsın, bayıldım, çok iyiydi. Rave karakteri de e, kitabın sonlarına doğru Rave'le ilgili aslında başka şeyler de öğreniyoruz. E, ama kitabın sonuna kadar Rave bunları bilse de okuyucuya, yani bize belli etmiyor. O yüzden birçok şeyi okurken afallıyorsun kitabın sonuna. Oha bunu yaşamış mısın falan diye. Kitabı biz Rave'in gözünden okuyoruz. Arada bir de Kaan giriyor işin içine. Bir tane de e, geçmişten bir kadının gözünden okuyoruz. Ama ağırlıklı tabii ki de Rave diyebiliriz. E, geçmişten gelen o kadının yaşadığı yükler de çok ağır. O yüzden hani okurken ona da çok üzülüyorsunuz. Ben bu kitaba başlarken şey demiştim. Yani benim için beş üzerinden e, yani dörtlük olur herhalde demiştim. Çünkü yeni çıkan fantastikler biliyorsunuz yani dünya olarak e, çok yetersiz hissettiriyor bana ya da dil olarak. Bu kitap kesinlikle benim için beş beş bir kitaptı. Muhtemelen iki bin yirmi beşin favori ilk üç kitabından biri bu olacaktır. Çok iyiydi çünkü. E, dünyası çok güzel çünkü böyle e, herkesin, herkesin demiyorum ama belirli başlı kişilerin ejderhaları var. İşte bunların güçleri var. E, burada dört element var ve insanların güçleri de bu dört elemente göre şekilleniyor. Bazılarında bu dört elementte bulunuyor. Bazılarında sadece üç, bazılarında iki falan. Yani o yüzden dünyası inanılmaz iyi kurgulanmış bir evren. Sadece ilk yüz elli sayfasında hani şey diye düşündüm. Acaba çeviri mi ayıptır söylemesi <laughs> kötü?
Ya da yazar mı bu kadar her şeyi dallandırmış diye düşündüm yani. Çünkü e, yani bir ayakkabı giyiyor. Örnek veririm şu an. Kız mesela bir ayakkabı giyiyor. O ayakkabının işte materyaline kadar o bağcıkları, o dikişleri, onları, onlar bile betimleniyor ve o betimlenirken o cümleler bile çok uzun. Bu arada yani epik fantastik okuyucusu olmama rağmen hani ilk yüz sayfa ben dünyayı mı anlayayım, ayıptır söylemesi, çünkü çok karışık bir dünya. Ya da bu betimlemeleri mi yorumlayayım kafamda falan diye düşündüm. O yüzden eğer sizin için ilk yüz sayfa zor gelirse arkadaşlar devam edin. Yani sonrası çok güzel açılıyor. Sonrasında işte dediğim gibi ben dedim ki herhalde dedim bir çeviride de bir sıkıntı var diye düşündüm. Ama sonrasında e, kitap tamamen rayına oturduğunda yazar da e, fazla betimlemeleri bir kenara bırakınca hem çeviri aktı hem kitap aktı. Yani aslında çeviride bir sıkıntı yokmuş. Çünkü çeviride bir sıkıntı olsa altı yüz kitaplık, altı yüz sayfalık bir kitap. Yani sonuna kadar bu sıkıntıyı yaşardık. O yüzden çeviride bir sıkıntı yok. Aksine çok da güzel çevirmiş. Çeviren kişi Enes Akçalım. Kimsenin artık <laughs> bilemiyorum. Kitabın sonunda olan bir şey var. Ben bunu kitabın herhalde bir ellinci. yüzüncü sayfasına falan çakmıştım zaten. Ama çakmadığım birçok şey var. Son elli sayfasında yazar aniden bize o kadar bilgi verdi ki Rave için yemin ediyorum bak bu ciğerim parçalandı. Dedim ki bir karakter bu kadar çok şey yaşamış olamaz dedim yani. Çok çok üzüldüm. İkinci kitap sanırım iki bin yirmi altıda mı ne çıkacakmış? Daha yazar yazmamış mı neymiş? Yani bu kadar güzel kitap yazıp niye oraya beş sene koyuyorsun ya? Çok üzüldüm yemin ediyorum. Yani bunun gerçekten ikincisi elimde olması gerekiyordu. Bu biraz daha şimdi bu, bu bir seri olduğu için serinin giriş kitabına göre bence gayet iyiydi. Yani böyle çok fazla büyük savaşlar falan yoktu. Ama her bölümde mutlaka bir olay oluyor. Bu yüzden okurken sıkılmıyorsunuz. Ama dediğim gibi işte böyle büyük savaşlar, büyük aksiyonlar yoktu. Giriş kitabı olduğu için hem dünyayı tanıdık, hem karakterleri tanıdık, hem böyle tam öldü ölecekken işte farklı karakterler geldi, onu kurtardı falan. Yani güzel tatlı aksiyonları vardı. Ee, ki ben bunu ilk okuduğum zamanlar Reading Slump'taydım yine. Ee, o yüzden bana kesinlikle çok çok iyi gelmişti bu kitap. Yani sonunda bir kitap aldım elime ve bir sonraki bölümünü inanılmaz merak içinde okudum. Ee, o şekilde de Reading Slump'tan çıktım zaten. Tekrar Reading Slump'tayım. Tekrar bir kitaba ihtiyacım var. Şu sıralarda Tırpan okuyorum. Güzel başlıyor Tırpan'la. Okey. Düşen Ayın Uyanışı hakkında diyeceklerim bu kadar. Maşallah on üç dakika konuşmuşum sadece bu kitap hakkında. Sözde yirmi dakikalık video yapacaktım. Ama bu kitabı çok çok sevdim ben. O yüzden umarım siz de benim kadar çok seversiniz. Şimdi sonraki kitabımda Fantastik, aşk fantastik. Miss Millennium'dan filmlerden daha güzel kitabı. Çok kısa hemen konusundan bahsediyorum. Baş karakterimiz inanılmaz sunshine bir kız ve diyor ki ben diyor kesinlikle aşkı bulacağım. Eminim filmlerdeki gibi bir aşk yaşayacağım diyor ve bir tane ta ortaokuldan çok aşık olduğu bir çocuk var. Çocuğun adı da Michael'dı. Ee, ve, ve bizim kız yıllarca Michael'ı düşünüyor. Ee, ona karşı hala bir şeyler hissediyor. Yıllar sonra kasabaya Michael geliyor ve diyor ki kesinlikle ne yapıp ne edip ona aşık olduğumu, ondan hoşlandığımı bir şekilde belli edeceğim ve o hayalimdeki aşkı Michael'la biz yaşayacağız diyor. Sonra diğer erkek karakterimiz de Wes. Wes de Liz'in yan komşusu ve birbirlerinden yıllardır nefret ediyorlar. Yani nefret demeyeyim de e, birbirlerini haz etmiyorlar. Yani sürekli birbirlerini sinir edecek bir şeyler yapıyorlar. Daha sonra bir gün Michael tekrar kasabaya döndüğünde Michael'ın en yakın arkadaşı da Wes. Bu sefer bizim Liz de diyor ki bak Wes diyor, biz seninle sürekli bu otopark konusunda kavga ediyoruz. Şimdi eğer sen bana yardım edersen ve benim için gidip Michael'a iyi şeyler söylersen, işte mesela parti oluyor, sen o partiye davetlisin, hani beni de alıp o partiye götürürsen falan, hani Michael'la böyle biraz biraz aramı yaparsan ve biz gerçekten sevgili olursak ben de diyor bu otoparkı sana vereceğim diyor. Burası artık senin otoparkın olacak. Çünkü işte sırf araba park edemediği için ta nereye kadar gidiyor çocuk. Ondan sonra Wes diyor ki okey olur tamam diyor. Ve bir şekilde hikaye buradan başlıyor. Tamam baştan sona romantik komedi. Aşk kitaplarında o kadar alışmışım ki dark romance okumaya. <laughs> Ne, ne zamandır soft bir kitap okumamıştım. O yüzden hani okurken böyle içim kıpır kıpır oldu. Böyle on altı on sekiz yaş Dilanlara döndüm diyebiliriz. Wes karakter herhalde uzun zamandır okuduğum en naif ama en düşünceli ama en aşık karakter olabilir. Yani Kaan'a da şimdi green flag, yeşil bayrak dedik ama hani şimdi Kaan biraz da sert, hödüt biri yani. Bizim Wes öyle değil kız. Wes çok tatlı bir çocuk ama korumacı birazcık ya da kıskanç falan. Bizim kız da işte hem Michael mı Wes mi derken falan kitap bir şekilde bitiyor. Zaten üç yüz küsür sayfalık, ne kadardı? üç yüz sayfalık bir kitap zaten. Bu serinin ikinci kitabı da var. Allah nasip ederse <laughs> inşallah onu da bu sene, bu sene diyorum, bu ay okumayı düşünüyorum yani. Benim için e, kitap beş üzerinden e, dört, dört buçuk arasında diyebilirim. Yani ilk yüz elli sayfası çünkü böyle bir tık durağan geçti. Ama sonraki yüz elli sayfa çok çok daha güzel aktı. Tacım vardı benim. Tacımı takayım mı kız?
Hiçbir şekilde oturmuyor yani. Bu nasıl bir şey ya? Tam ya böyle kalan ne olacak? Yabancı, siz, siz yabancı değilsiniz. Tülün ardında kalan. Fantastik bir kitap. Ee, çok azıcık epik fantastik diyebiliriz ama çok değil, korkmayın. Yani şöyle söyleyeyim. Dünyası elfler bu diyarda bir tülle ayrılmış. Bu tüle hiçbir şekilde giriş çıkış yapılmıyor. Yani insanlar zaten girmeye korkuyor haliyle. Çünkü tülün diğer tarafında elfler var. Bu bahsettiğim tül de bu arada dört yüz yıldır orada olan bir tül. Ee, her şey yolunda gidiyordu. Ta ki bir gün tülde bir yarık oluşuyor ve feyler insanların yaşadığı yere giriyor. Ve eğer ki bir fey sizi işaretlerse yandınız arkadaşlar. Bazıları, hatta bazı insanlar feylerin eşleri çıkabiliyor falan. Çünkü dünyada öyle bir düzen var. Şimdi bunu anlatırsam kafanız çok karışır. Okuyunca anlarsınız. Yani şöyle fey ve insanın evliliği, aşkı da güzel oluyor bence bu işaretlenme olayında diye düşünüyorum. Bu arada eğer e, insanlar diyarda da şöyle bir şey var. Eğer fey gelip size işaretlerse e, fey sizi bulmadan şak diye sis muhafızları seni öldürüyor. Bizim kızımız da işaretleniyor tabii ki de. Sis muhafızı hemen geliyor bizim kızı öldürmeye. Bu da diyor ki kaçmam gerekiyor diyor ve abisiyle birlikte kaçıyorlar. Ve kitabın yaklaşık sonuna kadar e, hem sis muhafızlarından hem de feylerden kaçıyor. Çünkü diyor ki hem e, feylerin diyarına gitmek istemiyorum, hem de sis, sis muhafızı gelip beni öldürsün istemiyorum ve artık geri de dönemez kendi kasabasına. O yüzden sürekli kaçıyor ve yolda biriyle karşılaşıyor. Yakışıklı, bad boy, çok güçlü bir erkek karakterimiz. O da bizim baş karakterimiz zaten. Onunla karşılaşıyor ve kitap sonuna kadar onunla birlikte gidiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Kitabın ben konusunu çok sevdim. E, betimlemeleri de güzeldi. Her şey çok güzeldi. Ama benim için kitap beş üzerinden dörttü. Ya dört buçuk da olabilir ama bence dört bu kitap için yeterli diye düşünüyorum. Ben bu serinin, bu yazarın Cadılar Meclisi serisini okumuştum. Benim için o beş beşti. Yani o seriyi ben sanki bir tık daha çok sevmiştim. Ama düşününce burada yazarın kalemi aslında çok daha iyi olmuş. Hem betimlemeleri hem dünya tasvirleri falan. Ama bilmiyorum, Cadılar Meclisi'nin yeri bende çok çok ayrı. Şey böyle bir tık tahmin edilebilirdi. Onun böyle biraz daha zorlanmasını isterdim açıkçası. Ve E, kitapta hiç sevmediğim bir şey var. O da en başta gerçekleşiyor. Küçük bir spoiler vereceğim, tamam mı? Yani çok büyük değil sonuçta. Alt tarafı bir yan karakter. Öldüğünü bilseniz de bilmeseniz de, tamam mı? O yüzden çok kızmayın bana. Şimdi abisi ölüyor bunun, <laughs> tamam mı? Yaklaşık ellinci sayfada mı ne işte, ellinci yüzüncü sayfada abisi ölüyor. Sonra bizim kız bir de abisi o bir de bu yeni tanıştı. Ya şu karakterin adını hiç okuyamıyorum ya. Kallium, Selyum, bilmiyorum işte. Neyse, Selyum bizim kız bir de abisi e, yolları kesiştiği için beraber kaçıyorlar. Sonrasında abisi ölüyor işte dediğim gibi.
Yani bak şimdi abin ölüyor. Abine o kadar hayransın, anlatıyorsun şöyle böyle. Abi söylüyor, tamam mı? İki, ya bir beş sayfa bir yas acısı olsun, anladın mı kızda? Bir yas düşüncesi, yas acısı bir şey olsun kızda. İki sayfa sonra kız şey diyor. Hmm, bu Selyum ne kadar yakışıklı. İşte falan. Ben diyorum ki oğlum bir dur, abin öldü. Yani hani ilk beş sayfa en azından, belki on sayfa ben hiçbir şekilde kız karakterinin erkek karakterine çekimini okumak istemedim açıkçası. O yüzden bana böyle şeyler olunca hani ne oluyor ya bir dur falan havasına giriyorum. Bir burada göz devirdim bu sahnede. Bir de şeyde e, erkek karakter kız karaktere karşı her zaman şeydi işte, yardım ediyorum sana şöyle böyle falan. Abi öldükten bir on sayfa sonra falan bizim erkek karakter birden şeye başladı böyle. Benimsin. İşte her zaman benim olacaksın. Ben seni nasıl işte arzuluyorsam işte sen de öyle olacaksın benim için bilmem ne falan. Bak, Dark Romance okumaya okeyim. Ee, işte böyle zaten benim YouTube'da en çok izlenen Reels'ım bir milyon izlenmiş de sen benimsin, karım nerede falan cümleleri zaten ben biterim yani. Ama burada o kadar yersiz ve o kadar ani oldu ki ben şeyim böyle, ne oluyor ya? Hoş köpek. <laughs> Yani çok ani oldu. O yüzden çok hoşuma gidemedi. Yani bu ilk iki saniyede göz çok devirdim ve dedim ki hani benim için herhalde üç üç buçukluk olacak bu kitap dedim. Ama sonradan düzeldi. Allah var. Allah var. Sonradan çok düzeldi ve hem kız karakterin artık duyguları netleşince hem erkek karakter netleşince diyorsun ki ha tamam, okey. Okey, yani ben niye Cadılar Meclisi kitabını bu kadar sevdiğimi anladım diyorum. Çünkü yazar çok güzel erkek karakterler yazıyor. Yani böyle sahiplenici güzel karakterler. Sadece dediğim ki burada çok ani olduğu için biraz afallamıştım. Ve kitabın sonunda öğrendiğimiz bir gerçek var. Yani ben bunu <laughs> kitabın başına tahmin etmiştim. Çünkü zaten herkes tahmin eder. Yani çok e, belli bir şeydi. Ama rütbe olarak hani bu erkek karakterin bu kadar büyük rütbe olduğunu tahmin etmemiştim. Şimdi söylemeyeyim. O yüzden e, kız karakterimizin de bu kadar güçlü bir arkadaş <laughs> yardımcı olduğu için, hayatını kurtardığı için de mutlu oldum. Yani ikinci kitapta e, çok manyak şeyler bekliyor kesinlikle. O yüzden kesinlikle ikinci kitabı da okuyacağım. Tabii ki de. Erkek karakterimi daha çok sevdim, kız karakterimi derseniz eşit gibi bu kitapta. Ama ben her zaman erkek karakterleri daha çok seviyorum. Ne yapayım <laughs> yani. Ama burada sanki bir tık kızı sevdim gibi. Of bilmiyorum, hepsini sevdim. Bak, aa erkek karakterin yüzünü göstereyim size. Bak bu erkek karakterimiz, bu da kız karakterimiz. İnanılmaz yakışıklı. Vel kitabında da beyaz saçlı biri vardı. Burada da beyaz saçlar benim alın yazım olabilir mi?
Uf, yoruldum kız. Ve bir diğer kitabımız da Galant. Arkadaşlar ben tam adresi YouTube kanalında arada video çekiyorum. Siz görüyor musunuz? Galant orada anlatmıştım. Filmlerden daha güzelini anlatmıştım. Tam adresin kanalına da bakın arada, tamam mı kız? Tamam. Devam ediyorum. Şimdi Galant kitabını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle Galant'ı hafif bir size zoomluyorum. Şimdi Galant'ta da ne var biliyor musunuz? Bak bunun içi çok güzel kız. Galant'ta da baş karakterimiz Olivia, tamam mı? Olivia bir yet annesi babası yok bu kızın. Yetimhanede büyümüş. Yetimhanede büyürken de fiziksel olmasa da ruhen, psikolojikmen çok fazla e, hasar görmüş bir kız. Yani arkadaşları zorbalıyor, o zorbalıyor, bu zorbalıyor. Yani yetimhaneden nefret ediyor. Bak. Bir şey fark ettin mi?
Neden limonu koydun?
Dur sakın çekme. Ya telefonum çaldı ve bir yarım saat daha ara vermek zorunda kaldık. Şu an saat iki buçuk falan oldu. Ama son bu kitapta kalmıştım. O yüzden bunu da anlatayım. Daha sonra artık videoyu bitireyim. Şimdi baş karakterimizi anlatayım hemen. Baş karakterimizin adı Olivia. Olivia bir yetimhanede yaşıyor. Yani annesi babası yok. Ve yetimhaneden de nefret ediyor. Çünkü orada sürekli zorbalanıyor arkadaşları tarafından. Ama yetimhaneden de çıkamaz. Çünkü yetimhaneden çıkan kişiler için dışarısı çok daha zorlu. İşte iş bulması, kalması, dışarının tehlikesi falan. O yüzden yapabilecekleri hiçbir şey yok. Hayatı boyunca yetimhanede kalmak zorundalar yani. Tabii ekstrem bir şey olmadıkça. Bizim kızımız bu arada hayaletleri görebiliyor. Bu kız bu arada ailesi hakkında hiçbir şey bilmiyor. Sadece bir tane de defter var. Annesinin günlüğü. Annesinin günlüğünde de böyle net bir şey anlamıyor. Sürekli böyle bölük bölçük bir şeyler var. Bir yerden sonra şey diyor. Herhalde annem belirli bir yaşından sonra <laughs> akli dengesini yitirmiş. Çünkü cümlelerinden çok fazla anlam çıkartamıyor. Ama bir tane cümle çok net ve kesin. O da diyor ki kesinlikle Galant'a gitme. Orada çok kötü şeyler olur, işte bilmem ne, hayatın şöyle kötü olur falan. Yani kesinlikle diyor Galant'a gitme. Bir gün bir tane mektup alıyor bu kız. Ve diyor ki ben senin dayınım ve yuvana geri dön. Bu sefer yetimhanedekiler de diyor ki naş naş. Yetimhanedekiler zaten kovmak için gün arıyor. Şimdi bizim kızımız da kararsız kalıyor. Hani elinde bir tane günlük var. Annesinden kalan ve Galant'a kesinlikle gitme diyen. Ama bir yerden de mektup alıyor. Ben senin dayınım ve gel diyor. O yüzden kızımız kesinlikle bir arafta kalıyor. Sonra diyor ki hayır diyor, tamam gideceğim diyor. Galant'a gidiyor arkadaşlar. Galant'ta onun bir kuzeni, bir de evde iki kişi daha bekliyor. Ee, ama gider gitmez ortada dayı yok ve diğerleri çok şaşırıyor. Sen burayı nereden biliyorsun ve nasıl buldun? O da diyor ki işte mektubu gösteriyor, ben diyor böyle böyle bu dayımmış benim diyor. Hemen oradaki herkes ona diyor ki git.
Hele ki Max diye bir erkek karakter var. Sanırım adı Max'ti, unutmuş olabilirim. Ee, diyor ki yani kuzeni kesinlikle buradan gitmek zorundasın diyor. Bayağı kovuyor falan. Sonra diğer, diğer iki karakter de diyor ki tamam en azından bu geceyi burada geçirsin sonra gitsin falan. Neyse ondan sonra bu kız mesela bir iki gün orada kalıyor. Sonra neden e, bu karakterlerin aslında onu kovduğunu anlıyor. Çünkü arkadaşlar şurası Galant, yani kızımızın gittiği yer. Ve bir bahçe duvarı var. Bu bahçe duvarını geçtiğinde de buradaki Galant'a gidiyor. Yani buradaki Galant'a nasıl biliyor musunuz? Şu anki bulunduğu evin birebir aynısı, her şey bahçesinin evin içine kadar. Ama oraya yöneten başka biri var. Ruhlar var, ölüler var, değişik değişik şeyler var. Yani çok tehlikeli bir yer orası. Ve oradakiler de normal dünyaya gelmeye çalışıyor. Bizim buradaki Galant'taki evdeki gördüğümüz karakterler de bunlar bu tarafa geçmesin diye oranın bir koruculuğunu yapıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden diğer karakterler de diyor ki git çünkü hani e, bizim gibi bizim yaşadığımız kaderi yaşama diyor. Böylelikle hikaye başlıyor. Sonra kız e, bu evin içinde e, Galant'ta bazı şeyler görüyor. Daha sonra bir gün diyor ki ben Galant'a tek gireceğim falan. Galant'a gidiyor. Annesi babası hakkındaki bazı gerçekler ortaya çıkıyor. İşte noktaları birleştiriyor falan ve diyor ki ne olursa olsun sonunda ölüm dahi olsa ben diyor bu Galant'ı yok edeceğim diyor. Yani size yardım edeceğim. Önce diğer karakterler istemiyor ama sonra ikna ediyor falan filan derken hikayemiz bu şekilde başlıyor. Şimdi bu kitap için ne diyebiliriz? Şimdi bu kitabı herkes sever diye bir şey diyemem arkadaşlar. Çünkü e, hani hikayelerde böyle genelde karakter odaklı giderler ya. Burada karakter odaklı çok fazla değil, daha çok olay odaklı gidiyor. Yani işte hani şu karakterin de geçmişine iyice derin gidelim, bunun düşüncelerini daha çok ön plana çıkartalım değil. Burada bir olay var. Üç tane karakter elimde, hadi bu olayı çözelim. Tak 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 böyle hızlı hızlı gidiyor yani olaylar, saçımın çirkinliği. Neyse ondan sonra o yüzden hani böyle biraz masalımsı bir anlatımda diyebilirim. Hemen baştan sona okuyup arkadaşlar bu kitaba beş beş verdim. Ama dediğim gibi siz beş beş vermezseniz de anlarım. Bir tık da tabii ki de çok böyle ne dili zorluyor ne dünyası zorluyor. Akıyor gidiyor. Böyle naif tatlı bir fantastik kitaptı. Sonu tahmin edilebilirdi evet ama her bölüm diyorsun ki ya ne olacak, bu nasıl bitti falan diye sürekli sürekli sayfaları hızlı hızlı çeviriyorsun. Yazarın aslında diğer serileri çok daha zor, dili ve dünyası. Ama henüz okumadım açıkçası onları. Yazarı çok sevdiğim için kesinlikle okumayı düşünüyorum. Burada herhangi bir artı on sekizlik bir olay yok. Herkes okuyabilir. Bu artı on sekiz.
<laughs> Benim şu o yarışım. Ee, bunda artı on sekizlik bir şey yok. Zaten Artemis Milenyum kitabı, Artemis Milenyum kitabı her yaş için uygun. Ee, Düşen Ayın Uyanışı da yetişkin okurlar için. Yani aslında e, bir iki bölümlük var. Ee, ama yine de yani şimdi on dört yaşındaysan da okuma tabii ki de. Artı on altı da artı on sekiz olabilir diye düşünüyorum. Ee, son kez puanlamak gerekirse beş, dört, dört ve beş gibi puanlayabiliriz arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu kitaplardan birini okuduysanız aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Yani beraber konuşabiliriz. Bunu çok <laughs> seviyorum çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bir şey daha diyecektim. Ha, like atar mısınız? Ben söyleyince unutmuyorsunuz atmayı ama ben söylemeyince hemen unutuyorsunuz. Atarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.